Merhaba Elif.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuklarım dev gibi olmuş, onu göstereceğim. Ve fırtınamı ne kadardır sevmedim. Nerede acaba fırtına?
Fırtına onların içerisinde de.
Nerede fırtına?
Ben bence civcivlerine bir bak önce.
Arkadaşlar bu fırtına mı?
O fırtına ya.
Fırtına, seni bunlar vahşi mi yaptı?
<laughs> Seni tanımaz olmuş.
Kurtaracağım seni.
Aa, geliyor sana. Seni hatırlıyor mu?
Baba bir kere sevebilir miyim?
Seni hatırlıyor mu?
Hatırlardır, seveceğim.
Ha, gelir mi ki ne sana? Bence seni unutmuştur.
Niye? Yok, kapıyı aç. O beni unutmaz. O civcivken onu ben büyüttüm.
Hmm, hadi. Hani bak unutmuş, gördün mü? Hadi çağır.
Gel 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 gel. Gel bili bili bili.
Gel fırtına de.
Gel. Ay anne, bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Arı değil o, arı sinek sinek, gel. Gel buraya. Gel.
Fırtına beni unutmuş ve arılar etrafımızda.
Tamam gel bakalım hadi.
Dünyada yılandan aslandan korkmuyorum ama en çok korktuğum şey. Arı!
<laughs> Hadi bakalım.
Ördeklerim, tıs tıs ördeklerim de büyümüş arkadaşlar.
Aa, evet ördeklerin de kocaman olmuş. Minnacıktı bunları bu havuzda yüzdürüyordun.
Evet.
İki ayda kocaman olmuşlar. Civcivlerin büyümüş mü?
Bilmem.
Gel bakalım.
Arkadaşlar size bir civciv göstereyim mi? Şurası kümeste çok küçükleri vardı.
Tamam. Aa, burada kendi civcivlerin bak bakalım. Aa, bunlar küçücüktü ya. Elif kocaman olmuş bunlar.
Arkadaşlar.
Dev gibi olmuşlar.
İnanmıyorum.
Kocaman kocaman olmuş bunlar.
Ne kadar büyümüşler.
Hı.
Keşke fırtınam unutmasaydı beni. Gireyim mi içeri?
Gir bakalım hadi. Aa, bunlar da koca koca olmuş yahu.
Bunlar da civcivden mi? Ben şu koşayım.
Ha.
Aa, kapıyı açmasaydın.
Kaçıyorlar mı?
Kaçıyor kaçıyor.
Aa, şuna bak. Arkadaşım. Arkadaşım sen kocaman oldun mu? Hok hok. <laughs> Maşallah. Kocaman olmuş bunlar ya. Şu şapkalardan büyümüş ne?
Uyuyor arkadaşlar, uyuyor.
Bak bakalım. Aa. Şapkalar da kocaman olmuş Elif. Hani? Tut bakalım. Heh. Oo, cin gibi kaçtı onlar.
Arkadaşım, arkadaşım ne kadar baydın. Ne oldu? <laughs> Elif ne oluyor buna? <laughs> Sanki bir şey yaptık. Şu tipe bak. <laughs> Elif. Ay ay arkadaşım. <laughs> Çok panik bir şeymişsin. Sen çok panik bir şeymişsin yahu. <laughs> Şapkasına bak şunun, kafasına bak ya.
Dünyayı göremiyor bu.
<laughs> Bırak bakalım bunu. Bu. Bağırtlak. <laughs> Çok bağırıyor yahu. Hadi hadi git arkadaşların yanına. <laughs> Kırmızılar da büyümüş, beyazlar da Elif.
Kırmızılara bakalım. Tamam oraya gitsin, orada sıkıştıracağım hepsini. Bu beyazları.
Yakalayamadın.
Kafama kafama çıktı.
Bunlar da büyümüş mü? Oho, beyazlar en fazla büyüyen bun. Arkadaşım sen büyüdün mü? Cevap ver. <laughs> Bek bek.
Hatırladınız mı? Biz şurada şey yaparken mikrofonu ısırıyordu.
Evet, şuna bak, kocaman olmuş şimdi. Kalk kalk diyor, bak şuna bak sen. Kocaman olmuş ya. <laughs>
Bakın. <laughs> Dili çok.
Maşallah.
Diline bak.
Evet. Ay çok sevimli dili var. Çok güzel. Bırak bakalım onu da.
Şimdi kırmızılara bakalım.
Şimdi bir tane de kırmızı getir bakalım.
Bu kolay oldu.
Oo, kıpkırmızı olmuş bu da. Rengine baksana. Kıpkırmızı olmuş bu da. Maşallah. Getir bakalım.
Aa ısırdı. Bunun dili daha büyük gibi.
Ha, ama rengi kıpkırmızı olmuş ha bunun. Elif baksana. Rengi kıpkırmızı olmuş.
Sarıldım.
<laughs> Sevelim be.
Parmağımı ısırıyor.
Arkadaşım ne yapıyorsun? Parmağımı bırak.
Aa!
<laughs> Gerçek mi ısırıyor?
Hı hı.
Hadi ya.
Acıtıyor ağzına koyunca. Ay ay.
<laughs> Almadı. Bunlar da büyümüş ama en fazla beyazlar büyümüş değil mi? Yani. Bırak bakalım. Heh. Maşallah. Hepsi kocaman olmuş Elif ya. Şunlara bak sen. Elif bir tane de artık horoz olduğu belli olmuş. Bak bak şu siyah beyaz var ya. Bak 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 o horoz biliyor musun?
Ha, onu tutalım.
Tut bakalım hadi onu. Getir bakayım buraya doğru.
Baban horoz değildi. Ha, kaçıyor. Burada da ben varım.
Götür. Gönder bu tarafa.
Ben bu kadar çok kaçıyor.
Hadi bakayım yakalayabilecek misin? Bak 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 şu ibiğe bak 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 bak. Şu ibiğe bak şunun bak. Bu ben horozum diyor, gördün mü? Kocaman ibikli, sen bir horoz musun? <laughs> İbikli horoz musun sen? <laughs> Civcivliği kalmamış artık bunların Elif. Koca koca olmuşlar.
Bu civciv ama.
Ha?
Bu civciv ama.
Civciv ama artık bak.
Civciv boyu, cüce boy bu.
Ha küçük küçük aynen.
Kanatlarını açtı kral. O şahin oldu.
Bırak bakalım. Ha. Huu.
Arkadaşlar su içsin. Su içiyor.
Susamış. Tamam yeterli.
Bir buldum, bir buldum daha.
<laughs> Tamam bu kadar yeterli.
Arkadaşlar su içti.
Tamam. Bu kapatsın videoyu.
Arkadaşlar, Elif'in videosunu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.